Herkese merhabalar. Ben Alper. Bugün sizlerle beraber Plant vs Zombies 2 oynuyoruz. Gençler, param nasıl ne kadar bu kadar çok dersiniz. Hilesini indirdim. Param hiç artmıyor da azalmıyor da. Bugün arena kısmını oynayacağız. Mesela puanım 20 çünkü <clears throat> bir dakika. Puanım 20 çünkü ben bundan önce bir tane daha video çektim ama kulaklıkta bir sorun olduğu için cızırtılı olmuş. O yüzden sesim anlaşılmamış. O yüzden tekrar yapıyoruz. Gene aynı düzeni yapacağım. Ki bu değil diye şey nerede o? Hah, bu. Tamamdır. İşte buradaki mantık en çok puan alan kazanıyor. Puanları da nasıl mı kazanıyoruz? En çok zombi öldüren kazanıyor. Yani ben de karşı rakip şey olarak gözüküyor. Nasıl diyeyim? Karşı rakip şey olarak gözüküyor. Ben de bitki olarak gözüküyor. Zombi olarak gözüküyor. Karşı rakip ise beni zombi olarak görüyor. Zombi gönderiyorum olarak. En çok zombi öldüren kazanıyor mesela adam. 3. Oo, bayağı kazanıyor lan adam. Hemen hızlıca şunu koyayım. Bal kabakını da gönderelim. Dümdüz etsin şunları. Şöyle. Acı biberin yakıcı gücü adına yanın lan. Şunu da şuraya koyduk mu bir elektrik oluştu. Tamam. Bal kabağını şuraya koyalım. Şu anda bayağı odaklandım ya. Şöyle güçleri de şöyle kullanalım. Hop. Tamam. Ya. Geberin oğlum. Hayır geliyor. Acı biber tamam. Ama çok güçlüler.
Bayağı bir odaklandım, o yüzden konuşamıyorum. Kimin puanı daha çok benim, o yüzden tamam, sıkıntı yok. Süre bitmek üzere. 3 saniye kaldı. 2, 1 ve uf, az kalsın geliyordu ha. Tam ucunda durdu. Kazandım, evet, yaşasın. Ama adamda hiç özel bitki yokmuş ha. Neyse, bu arada bu özel bitkiler oyun hileli olduğu için açabildim. Oradan. Gençler, yakın zamanda kuzenim gelecek. Onunla bir tane maden kapışmaları diye bir tane video göndereceğiz. Ya o da kabul ederse. Onu da attıktan sonra onu da izlerseniz çok sevinirim. Tamam, şimdi tekrar girelim. Marini. Ne ilginç bir isim lan. Ha, evet. Şimdi hangi bitkileri seçsek? Şunu seçelim. Sonra acı biber seçelim. Şunu seçelim. Şu. Bir de bunu seç. Yok ya, bu bir işe yaramıyor. Gençler, bu normalde zombileri küçültmesi gerekiyor ama önceki videom atabilseydim görecektiniz, küçültmüyordu. Evet, dur. Şunu bu değil. Şu. Heh, tamam. Dın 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 dın. Hemen hızlıca bir yerleştirelim. Şöyle ateş bitkilerini de hemen şöyle koyalım. Tamamdır. Şöyle bir hızlandıralım. Darmadağın ediyoruz. Ortalığı yakıyoruz Fuat abi. Yanıyor ortalık. Aa, fıstık. Fıstıkmış bu lan. Yine anladım. Şöyle, şuraları ben bir dondurayım. Acı biberin gücü adına. Aa, ama güçlüymüş.
Lan adam benim puanıma yetişiyor. Daha hızlı yok etmeliyim. Seri üretime geçtim şu anda. Baya puanı toplayacağım diye uygulamış. Tamam. Şöyle donduralım. Acı biberin gücü adını kullanalım. Fiu, tamam. Yandılar. Şöyle hemen fıstığı koy. Gençler şu en üstteki mor şey ne? Ben onu anlamadım ya. Bilenleriniz varsa yoruma yazsın. Ortalık çok karıştı. Siz bir şey görebiliyorsunuz. Şanssız ben. Şu anda bu karmaşada bir şey anlayamıyorum. Ha, süre bitti. Oh. Adamda hiç özel şey yok lan. Vanini. Dandiksin. Evet, 4 tane şeker kazandık. Acaba bunlar ne işe yarıyor? Evet, niye başlamıyor hala? Niye hala başlamıyor lan? Bir çık gir mi yapsam? Videoyu durdurayım ben. Ha, ya, tam videoyu durduracağım sırada oyun başlıyor. Tamam. Evet, bir tur daha atalım, sonra videoyu bitireceğim. Ses kıstım. Bir dakika, ses yoksa o zaman kulaklığa da ihtiyacım yok. Çıkartayım kulaklığı. Tamam. Şimdi hangileri seçelim? İşte bu sefer savunma yapacağım. Hı, tamamdır. Hazırsa başlayalım. Dın dın. Şu anda puanım bayağı yüksek olduğu için öyle istediğim kadar koyabilirim. Patatesleri şöyle, yok patates değil bunlar. Ceviz ceviz. Evet, tamam. Hazırsak başlayalım. Oyunu hızlandıralım ve başla. Şu an önden şöyle cevizleri güçlendireyim.
Bal kabağın yok, normal kabak. Kabağı da şöyle koyalım. Tamam. Yanıyoruz. Ortalık çok fena karıştı şu anda. Hiçbir şey göremiyorum. Lan adam önüme geçti. Hayır. Buna izin veremem. Kimse benim önüme geçmeyecek. Kabağı da koy. Şunu yap. Böyle koy. Sonra şunu şöyle. Tamam. Bayağı geliyorlar ya. Ortalığı bir yakma zamanı. Fiu. Çok ateşli oldu. Bu yaz günleri bu ateşler hiç iyi olmuyor. Tamam. Şu anda öndeyiz. Sıkıntı yok. Ben şunları yavaşlatayım. Hayırdır lan siz? Bana şekil şükül mü yapıyorsunuz? Süre bitti. Oh. Kurtulduk. El kazanan benim. Ama bunda da hiçbir şey yok ya. Kazandık. İşte bu. Aha, ödül. Açalım bakalım. Ne çıktı? Bu ağaç neyine? Ağaç kutuyu yana var. Muz. Hindistan cevizi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bayağı değişik şeyler gelmiş. Bunu en son oynadığımda böyle şeyler yoktu. Yani bazıları yoktu. Tamam o zaman yavaştan videoyu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, <clears throat> abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.